Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve şişe cam fabrikalarımız geçen hafta Perşembe, Cuma günü yaşanan yükseliş yönlü eğilimlerden o da tabii ki pozitif etkilendi ve 46-47 diye anlattığımız uzun vadeli teknik değerlerden yukarı yönlü bir telafi, yukarı yönlü toparlamalar, tepkiler biraz başlattı. Bu haftada özel bir fiyatlama anlatmayacağız. Herhangi bir değişikliğe gitmeyeceğiz. Şişe cam fabrikamızda 46-47 rakamının altında kalmadığı müddetçe uzun vadeli son değere geldi ve yükseliş yönüne eğilim bekleme artık potansiyelimiz arttı diye anlatıyoruz. 46-47 altında kalmadıkça bundan sonra konu uzun vade düzeltme bittiği için hedefler üzerine olacak. Yani hedef 1 mesela 49-30 üstünde atan 50-51 üzerine yerleşen bir şişe cam fabrikası. Bu ne anlama gelecek? Düşüşün durdu, yani hedef 1 aynı zamanda. Hedef 1'in görevi de düşüşü durdurmak olacak. Daha sonra hedef 2 53-54 düşüşü durduran şirketin yükselişlere başlayacağını gösterecek. Hedef 3 57-58, daha sonra 61-62 aralıkları, 62 kırılsa rally gibi fiyatlar ifade ediyor olacağız. Yeter ki bundan sonraki dönemde 46-47 kırılmasın. Çünkü 46-47 kırılırsa zaten düşen bandı devam eden, zaten hala maalesef hareketli ortamın altında kalan şirketimizin yine düşüşlere kaldığı yerden daha da devam ederek daha da büyük düşüşlerin ve zaman kaybının, değer kaybının önünü açabileceğini düşünüyoruz da o yüzden. O yüzden 46-47 altına patlamadıkça konu yalnızca belli. Hedefleri kırmakla uğraşacağız. Özellikle benim odak noktam burası. 49-30'ların üstüne atmak çok önemli. Düşüşün durumu, baskının bitmesi için bu çok önemli. O yüzden odağımızı burası olarak belirlemeye devam edeceğiz bu haftada bilginize.
Aselsan'ımız her şey gayet iyi. Klasik hareketler devam ediyor. Tabii Cuma günü yaşanan hareketlerde gelen kapların da etkisi var. Hem Borsa İstanbul'un yükselmesi hem de gelen kap etkisi şirketimize gayet iyi oldu. Ama özel bir değişiklik yok. Yani bunu hep anlatıyorum sizlere. Şirketimiz 41-42 bandının üstünde kapattıkça kısa vadeli trendler devam ediyor diye anlatıyoruz. 44-45 üstü kapattıkça da bir bozulma yok. Önü açık. Hep şirkette 47.500, 49.550 gibi fiyatların hedef olduğunu vurgulayıp duruyoruz. Bu yüzden Aselsan'ımızda bugüne kadarki süreçte zaten hiç bozulmanın olmadığını, satışların geldiğini ama bozulmaya gitmediğini, bunların normal olduğunu ifade ediyorduk. İşte bir kez daha yine geldi 50 liraya. Özel bir şey yok. Hani diyorduk ya hep 50 gelecekti. İşte yine geldi. Kırana kadar uğraşacağız. Yani bu 50'yi kıramadıkça geri çekiliyor biliyorsunuz ki Aselsan'ımız. Bu yüzden 50 kapısına dayandı. Yine bakalım kıramıyoruz şu anda. Geçen hafta da kıramadık. Ondan önceki hafta da kıramadık. Buraya takılı kaldık şu anda. Bu noktayı kıramamak demek de hep oyun devam edecek demek. Ne oyunu? Fiyat oynaklığı. 44-45, 41-42 gibi bölgeler altta. 49.500, 50 lira hedef 2 üstte. Böyle dalgalanmaya devam edecek. İşte gitti. Bunun üstü kapatış hedefi 50 idi, geldi. Kıramadı, geri çekildi. Tekrar geldi. Kıramadı, geri çekildi. Bu sefer iyice 45'lere kadar indi. Oradan tekrar toparladı. En perşembe cuma yaşanan borsa etkisiyle kap etkisi tekrar yükseldi. Yine 50'ye geldi ama yine kıramadı. Bu oyun sürecek. 50'yi kıramıyor mu? Tekrar geri çekilecek. 47.500, 47.700'e doğru. Kıramadı mı? Tutunamadı mı? Tekrar geri çekilecek aşağı 45'lere doğru. Dönecek 50'ye gidecek gibi. Yani oyundan kastım bu. Böyle dalgalanmaya devam edecek. Ne zaman ki siz göreceksiniz bu saatte 50 üzerine yerleşmiş, tamam diyeceğiz. Hedef 2 kırıldı. Sırada hedef 3 var. Yükseliş yönü eğilimlerin daha da devamlılığı beklenecekler. 54.555, 58.800, 59.500 gibi 60'a doğru fiyatlar anlatacağız Aselsan'ımıza diye ifade edeceğiz bilginize. Ama 50 kırılana kadar uğraştırmaya biraz daha devam edecek gibi duruyor. Zaten bozulması yoktu ama hedefleri kırılması şart. Hedef 2 kırılmadan hedef 3 beklenmesi muhtemel değil çünkü bilginize. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.